Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın Elazığ'da yaptığı çalışmaların neler olduğu ve gerek ilgili birimler gerekse yerel yönetimlerle birlikte yapılabilecekler konusunda düzenlenecek toplantıya katılmak üzere şehre gelen Çevre ve Şehircilik Bakanlık Müsteşarı Mustafa Öztürk ve bakanlık bürokratları Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz'ı ziyaret etti. Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu'nun da bulunduğu ziyarete konuşan Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile birçok proje yürüttüklerini ve bu projelerin en önemlisinin kentsel dönüşüm olduğunu söyledi.
Elazığ Belediyesi olarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızla birlikte yürüttüğümüz birçok projelerimiz var. Ben hemen sözümün başında bu projelere yaklaşımlarından ve verdikleri desteklerden dolayı bakanlığımıza çok teşekkür ediyorum. Projelerimizin başında kentsel dönüşüm projelerimiz geliyor. Elazığ'da başta Cumhuriyet Mahallesi olmak üzere Sürsürü ve Zafran'la devam edecek olan kentsel dönüşüm projelerimiz hem mahallenin dokusuna, şehrin dokusuna uygun ve inşallah Türkiye'ye örnek olacak olan projeler olacak.
Çevre düzeni planı ve Elazığ mücavir alanı çalışmaları hakkında da bilgiler veren Yanılmaz, bakanlıkla birlikte yürüttükleri projelerin Türkiye'ye örnek projeler teşkil ettiğini söyledi.
1/100 binlik çevre düzeni planımız ve Elazığ'ın mücavir alanıyla ilgili yaptığımız çalışmalarımız da yine Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızla birlikte yürütüyoruz. Yine Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızla birlikte özellikle katı atık depolama alanındaki düzenli depolamanın ikinci lot, üçüncü lot ve dördüncü lot çalışmalarımızı da bakanlığımızla birlikte yürütüyoruz. Atık su arıtma testlerimizde yenileme ve yeni atık su arıtma testlerinin yapımını da Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızla birlikte yürütüyoruz. Türkiye'ye örnek olan ve pilot il olarak Elazığ'ın seçildiği kent bilgi sistemi çalışmalarımızı yine bakanlığımızla birlikte yürütüyoruz ve bakanlığımızla birlikte yürüttüğümüz bu çalışmalar inşallah Türkiye'deki diğer illere de örnek olacak olan çalışmalardır.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Müsteşarı Mustafa Öztürk de Elazığ'la ilgili en önemli projelerinin çevre düzeni planı olduğunu belirterek projeleri ortak çalışmayla yürüttüklerini kaydetti.
En önem verdiğimiz konularımızdan biri şehrimizde kentsel dönüşüm çalışmalarıyla bölgemizde bölge şehirlerine de, yani bu çevredeki diğer illerimize de örnek olacak bir şekilde kentsel dönüşüm çalışmalarını yerinde görerek, yarın inşallah bu noktaları da ziyaret etmek, görmek istiyoruz. Yerinde de görerek, yaşadıkları sıkıntıları, problemleri de değerlendirerek inşallah sadece proje ölçeğinde değil, kaynak ölçeğinde de, mali kaynak ölçeğinde de birlikte bazı çalışmalara El atıp bu konuda da kentsel dönüşüm çalışmaları konusunda da yardımcı olacağız.
Elazığ'da yapılacak kentsel dönüşüm çalışmalarını yerinde inceleyeceklerini dile getiren Müsteşar Öztürk, Kent Bilgi Sistemi Projesi çalışmalarının devam ettiğini söyledi.
En önemlilerinden biri çevre düzeni planları. Bu kısa süre içerisinde yarın müzakereler yapıldıktan sonra bunu ilan edeceğiz. Şehrin geleceğe dönük planlamalarını, altlıklarını, yapılanmasını, gelişimini birlikte oluşturacağız. Buna göre de inşallah belediyemiz, valiliğimiz ve diğer ilgili kurumlarla uyumlu bir şekilde bunu çözüp uygulamaya koyacağız. Kent Bilgi Sistemi, Coğrafi Bilgi Sistemler Genel Müdürlüğümüz tarafından yürütüyoruz. Bu çalışmamız belli bir noktaya geldi ve bu çalışmalar sonuçlandıktan sonra benzer çalışmalarımızı yakın illerimizde de yapacağız. Böylece belediyemiz için, bakanlığımız için fevkalade önemli olan ve geleceğe dönük kullanılma ihtiyacı olan kent bilgi sistemini de birlikte oluşturacağız.
Müsteşar Mustafa Öztürk, Ankara merkezli yönetimi benimsemediklerini, yerinden yönetim anlayışını benimsediklerini de belirterek depreme dayanıksız binalara son vereceklerini dile getirdi.
Ankara merkezli yönetim değil, yerinden yönetimle bu sorunları çözmeliyiz diyoruz. Elazığ'ımız belediyemiz de bu noktada örnek belediyelerimizden biri. İnşallah çevreyle uyumlu, yaşanılabilir şehirleri hep beraber Elazığ'ımızla birlikte oluşturacağız. Artık kalitesiz, güvensiz, depreme dayanıklısız binalarımıza son vereceğiz. Kaliteli, güvenli, çevreyle uyumlu şehirleşmenin öncülüğünü belediyemiz, Çevre Şehircilik Bakanlığımızla birlikte oluşturacağız.